Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 29. güne, cümlede anlam 5 videosuna. Bakın cümlede anlam 1'de zaten konu bitti. 2'de de böyle bir iki başlık vardı, onu da bitirdik. Cümlede anlam 3, cümlede anlam 4. Şimdi sıra geldi cümlede anlam 5'e. Yani toplamda 5 videodur. Konuların bitmesinin yanı sıra soru tarzlarını konuşuyoruz. Yani tek tek soru tarzı soru tarzı gidiyoruz. Haberiniz olsun, dün pazardı arkadaşlar. Şöyle güzel dinlenmiş olduk. Bugün pazartesi, saatim şu an 11.30 arkadaşlar. Saat şu an 11.30 gerçek saatimizde. Yani güncel çektiğimde de görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün videoları güncel sıcağı sıcağına çekiyorum. Saat 11.30, yarım saatte falan videoyu çektim, düzenledim. Belki 12'yi geçecek. Hemen atacağım, hemen yükleyeceğim arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Yine sıcacık duman üstünde bir video ile karşınızdayız. Bakalım bugün hangi soru tarzlarını göreceğiz. O zaman hangi kitaplarım? Hah, burada hocam. Hemen konu anlatımı açalım. Buradan şöyle güzelce bir 29. günün soru taktiğini bir cebe koyalım. Sonra da şunu açacağız ve bu kitaptan, bomba kitaptan ne yapacağız? Satır satır soru tiplerini çözeceğiz ve ödevlendirme yapacağız. Uzattın hocam. Haydi videomuz başladı. Evet arkadaşlar, not kitabımızı açtık. Video ders notlarımızı açtık. Hemen bakacağız. Bakalım 29. günde bizi ne bekliyor? Öncelikle neden sonuç amaç sonuç vurgusu yapılacak belli ki soru tarzında. O yüzden gelin burada öncelikle onu bir hatırlatalım sizlere. Zaten cümlede anlam konusunda konu altında söylemiştik. Neden sonuç biliyorsunuz artı artı taktiğiyle çözülürken amaç sonuçta eksi artı taktiğini kullanıyorduk. Yani neden sonuçta her iki eylemin de gerçekleşmesini bekliyorduk. Bu nasıl bir kalem Allah'ını seversen. Her iki eylemin de gerçekleşmesini bekliyoruz. Mesela çok çalıştığı için başardı. Başarmış mı? Evet. Çok çalışmış mı? Evet. Artı artıysa neden sonuçta? Her iki eylem de gerçekleşmiş. Var mı soru işareti? Yok hocam, süper. Öneri cümlelerinde malı meli eki kullanılmalı. Genellikle bunu göreceğiz. Ya bu kitabı mutlaka okumalısın. Bu filmi izlemelisin. Bu dersi dinlemelisin, izlemelisin gibi vurgular öneri mantığı içerecek. Eğer bir parça verilir de anlam sorulursa bütüne bakmalısınız. Birazdan onu da göreceğiz. Bakın şurası arkadaşlar, şu kısım. 29. gün ilk soru tarzı için birazdan göreceğiz. Şu kısımda ikinci soru tarzı için bir bilgi. İkinci soru tarzımızda da birazdan göreceğiz kitapta arkadaşlar. Bir şiir verip anlamını istemek gibi bir şey var. Tamam, bu da farklı bir cümlede anlam yorumlama sorusu. Yani sözcük üzerinden gitmemelisiniz. Eğer bir şiir verilir de o ifade edileni ya da edilemeyeni neyse sorarsa temasını, konusunu vesairesini cümlede anlamda tek sözcük üzerinden gittiğimiz gibi gitmeyeceğiz. Çünkü şiirin geneli bizim için önemli. Genelindeki vurgu bizim için önemli. Onu da lütfen unutmayınız. Şimdi ders notları kitabımızdan, video ders notlarımızdan soru taktiğini aldık. Şimdi hemen bu kitaptan, soru bankasından 29. günü açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümlede anlam 29. gün. Kampımızın 29. gündeyiz. Cümlede anlam 9 yazıyor. Yani 9. soru tarzındayız arkadaşlar, haberiniz olsun. Şu ana kadar cümlede anlam videolarında. Bu parça numaralanmış cümlenin hangisine neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Hemen bakalım, artı artı taktiğimiz devreye hemen girecek. Bir konuda yeni bilgiler öğrenen kişi bu konuyla ilgili her türlü planlamayı üstlenmeyebilir. Saygı duyuyoruz. Bu konuda dışarıdan destek sağlayan kişi veya kurumun planlamayı yapması gerekmektedir. Yani şöyle olduğu için şöyle oldu gibi bir şey bekliyoruz. Eğitim sonucunda öğrenmenin hedeflendiği düzenli ve planlı bir faaliyettir diyor. Eyvallah. Çağımızda birçok Çağımızda bilgi çok hızlı üretildiği ve bilgi birikimine bağlı teknolojiler sürekli değiştiği için modern birey de kendisini hayat boyu öğrenmeye programlama gereği duymaktadır. Canlan lütfen, neyin peşindesin? Uyan! Devam. Değişmenin, gelişmenin ve rekabetçi kalmanın diyor yanı sıra bir yaşam boyu öğrenci olmak her meslekten ve her eğitim seviyesi insanın mutlaka yaşadığı ve yaşayacağı bir deneyimdir diyor. Şimdi hocam dur, okuduk gidiyoruz kaptırdık da şurada bir yerde bir şey gördüm ben. Dur, 5'te de bir şey yok bu arada. 4'e lütfen dikkat. Çağımızda bilgi çok hızlı üretildiği ve bilgi birikimine bağlı teknolojiler sürekli değiştiği için değişiyor muymuş? Evet. Ne oluyormuş peki onun sonucunda? Modern birey de kendisini hayat boyu öğrenmeye programlama gereği duymaktadır diyor. Ha, işte budur. Yani teknolojiler sürekli değişiyor muymuş? Evet. Doğal olarak bunun sonucunda da insan kendini sürekli programlama gereği duyuyor muymuş? Evet. Artı artı. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak arkadaşlar. Burada bariz bir neden sonuç ilişkisi seziyoruz. Şıklara gittiğimiz zaman da açıklamaya daha doğrusu orada da onu göreceğiz. 29. gündeyiz bakalım. Örnek sorularımızda ilk sorumuzun cevabı ne olacak hocam? Haydi gelsin. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem olumlu hem de olumsuz bir eleştiri söz konusudur diyor. Oba, aynı cümlede diyor yani. Her ne kadar senaryo basit görünse de yönetmenin olayı filme aktarış biçimi oldukça etkileyiciydi diyor. İşte budur hocam. Şimdi basit görünse de derken negatif bir durum bu. Eksi, olumsuz, tamam eyvallah. Ama aynı zamanda etkileyici bir anlatım var, artı. Yani bir numarada hem olumlu hem de olumsuz bir eleştiri söz konusu. 2 numara, filmin ana amacı bilinmeyeni tahmin ettirmeye çalışmak, tamam. İzleyiciyi zihinsel olarak sürekli hareketi tutmak, tamam güzel, eksi bir şey yok burada. Merakla beklenen finalde cevabı olmayan bir sonla tüm cevaplar izleyiciye bırakılmış, güzel. Bu özelliğiyle film tam anlamıyla çok katmanlı bir bilmece gibi, tamam. Hep genel görüş bunlar yani, olumlu olumsuz çok net hissedemiyoruz. Bu filmiyle Peter diyor Weir yönetmenlik alanında oldukça yüksek bir beceri sergilemiş. Güzel. Bunu söylemek zorunda hissediyorum. Tamamdır abi, hiç uzatmaya gerek yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet net arkadaşlar cevabımız. Tamamdır, doğru cevap Adana olacak. Gelelim ikinci sorumuza, bakalım burada ne diyor? Hangisi söz edilen kitabın biçemiyle ilgilidir diyor. Biçem dediğimiz şey üslup. Üslup dediğimiz şey dil, anlatım, tarz yani. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Gelin hemen bakalım. Hangisi üslupla ilgili diyor. Kaygıyla Başa Çıkmak adlı kitap geçtiğimiz aylarda okurla buluştu. Tamam. Yazar Anna Williamson genç yaşında kariyerine diyor hızla ilerlemiş, başarılı ve takip edenlerin hayran olduğu bir TV programcısı iken bir gün hiç de beklemediği bir anda panik atak geçiriyor ve hayatı o andan sonra eskisi gibi olmuyor. 9 bölümden oluşan kitabın her bölümünde konuyla ilgili farklı durumlara değinilmiş. Bakın hep içerik bilgisi anlatıyor bize. İçerik, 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 içerik. Biçim yok ortada daha. Biçime geleceğiz şimdi. Kitabın güçlü yönlerinden ilki, kitabın yazarı bir dönem ciddi anlamda kaygı bozukluğu yaşamış ve bu büyük meseleyi çözmeyi başarmış biri olması güzel. Deneyimi sayesinde kaygı bozukluğunu dışarıdan değil, meselenin tam göbeğinden anlatıyor ve bunu herkes tarafından kolaylıkla anlaşılabilir bir anlatımla yapıyor diyor. Yani üslubunu söylüyor. Unutmayın lütfen, üslupla ilgili sorularda dil, Anlatım ve tarz gibi ifadeleri gördüğünüz zaman hiç düşünmemelisiniz. Yapıştırmalısınız üslup cümlesi olduğunu. Çok çok önemli bir vurgu. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Ne anlattığını söylüyorsa o içeriktir, muhtevasıdır, ihtivasıdır, yazarın ne anlattığıdır. Ama nasıl anlattığını söylüyorsa o da biçemidir. Dikkat, biçim değil. Biçem, biçem, biçem. Yani üslubudur. Yazarımızın üslubu, anlatım tarzı. Bazen Kurtuluş Savaşı'nı heyecanlı bir dille anlattı der. Yani hem içerik hem de üslup bilgisi verir. Bazen kitabında heyecanlı bir dil var der, sadece üslup bilgisi verir. Bazen de Kurtuluş Savaşı'nı anlattı der, sadece içerik bilgisi verebilir. Hazır olmakta fayda var. Bomba gibi gidiyoruz yalnız. İçim inanılmaz rahat arkadaşlar, onu söyleyeyim bu kampta. Geçen sene de öyleydi. Geçen sene başlatmıştık. İnanılmaz rahattık çünkü her türlü detay var. Soru tarzı konuşuyor olmak bana çok büyük mutluluk veriyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Normalde cümlede anlam, konu anlatım, bir video haydi bitti deseydik bunların hiçbirini görmeyecektik. Düşünsenize hepsi havada. Neden sonra çok iyi biliyorum da nasıl geliyor abi? Amaç sonuç soruluyor mu? Bütün mesele bu. O yüzden içiniz rahat olsun. Sindire sindire gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Hemen kitap yanımda, onu da söyleyeyim size. Mesela 30. gün, 31. gün, yani 2 gün daha cümlede anlam yapacağız. 2 gün daha cümlede anlam. Yani 2, 4, bugün de sayarsak 6 soru tarzı daha göreceğiz. Bir tanesini gördük, şimdi 5 soru tarzı. Arkadaşlar daha öncesine bakarsanız hemen şöyle bakayım. Ta 25. günde başlamışız. 25-25. Yani 14-15 tane farklı soru formatı görüyorsunuz. Daha detaylı bir anlatım olamaz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Bomba gibi gidiyoruz. O zaman şimdi bugünün ilk soru tarzı tamamdır. Yani şöyle göstereyim hemen size, akıllarda daha iyi kalsın. Cümlede anlam 9'du. 9. soru tarzı. Şimdi 29. günün cümlede anlam 10'unu göreceğiz. Yani ikinci soru tarzını göreceğiz. Hemen ona bakalım ama sayfamız şu an kaç, bir onu da görelim. Sayfamız şu an 114. 115'teki test size ödev olarak veriliyor. Biz hemen geçelim cümlede anlam 10'a. Yani 29. günün ikinci soru tarzına. Haydi. Evet arkadaşlar, günün ikinci soru tarzıyla karşınızdayız. Lütfen dikkat, cümlede anlam 10 diyor. 29. gündeyiz, ikinci soru tarzı. Hemen bakalım ne olduğuna. Bir şiir verme. Bakın bu şiirde ne diyor? Bu mısraların bir bütün olarak içerdiği anlam aşağıdaki cümlenin hangisinde ifade edilemez? Oba! Yani sen bu metni oku diyor, bu şiiri oku diyor. Bir anlam çıkar diyor. Şıklardan bir tanesi o anlamla ilgili olmasın ama diğerleri olsun diyor. Oba, bakalım. Nedir şiir dediğin? İnsan resimleri mi? Kim çizebilir ki insanı? Hem nedir insan dediğimiz şey? Rüzgarda savrulan saçları mı? Hüzün dolu bakışları? Yanakta kuruyan gözyaşı mı? Hiçbir şiir anlatamaz tam olarak insanı. Anlattıkları mı? Kendinde yansıyan bir anlık görüntü. Hepsi bu. Gibi gibi gibi. Böyle bir şiir. Yani şiirler tam olarak insanı veremeyebilir diyor bir şiirde. Her şeyle anlatamayabilirsin bir insanı diyor. Yetersiz kalabilir diyor. Eyvallah diyoruz hocam biz de. O zaman hemen isterseniz şıklara bir gidelim, beraber bir görelim. Ne diyor? Her şair kendi aynasında gördüğü insanları taşır dizelerine. Evet, her şeyle yansıtamazsın. Sadece kendi gördüğünü anlatırsın diyor. Kabul.
İnsan denen şey gözle görülenin ötesinde anlamı olan bir gerçek. Doğru. Sadece gördüğünü anlatmak yetmez. Hiçbir şair gerçek anlamıyla insanı anlatan bir şiir yazamaz. Doğru. Başarılı bir şair gerçekçi gözlemlerden sonra insan gerçeğini şiirlerinde ustaca yansıtır. Bakın Denizli'de ustaca yansıtır. Kardeşim ne var bunda diyor. Ama A, B, C ve bakalım Edirne'de de öyle mi? Şiirlerde görülen insan şairdeki yansımasının sadece bir anlık bir görüntüsüdür diyor. Doğru. Yani şiirde diyor anlık o an için insanı böyle kısmi olarak görürsün, tanırsın diyor. Ama diyor tam anlamıyla insanı yansıtamazsın. Hepsi aynı şeyi söylerken Denizli ne diyor? Hayır kardeşim diyor. Gözlem gücüne göre değişir. Adam akıllı yansıtabilir. Niye olmasın diyor. Aman dikkat. Doğal olarak doğru cevap Denizli olacak. Yukarıda anlatılanın tam aksi bir durum söz konusu. Gelin isterseniz bir diğer soruya bakalım 29. günde. Bu metnin bir bütün olarak içerdiği anlam aşağıdaki cümlelerden hangisiyle ifade edilemez? Bakın bu soru tarzı o kadar değerli ki arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şey bu. Düşünsenize siz o cümleyi anlıyorsunuz. Aşağıda 4 tane benzer anlam bulup bir tane olmayanı arıyorsunuz. Cevap kolay gelebilir. Hocam yakaladım ne var ki diyebilirsiniz. Çok rahat çözdüm diyebilirsiniz. Ama sizdeki gelişimi şu an anlatamazsınız. Onu size söyleyeyim, anlatamam yani. Acayip bir gelişim sağlıyor bu. Çünkü siz metni aklınıza tutuyorsunuz. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli bunlar diyorsunuz ki bu metni destekliyor. Çünkü ben onu hala hatırlıyorum. Yani inanılmaz bir zihin egzersizi, onu söyleyeyim. Müthiş bir soru tarzı. Hemen bakalım hangisi acaba zıtmış, tam tersi ya da onu desteklemiyormuş daha doğru ifadeyle. Yaratıcı yazar nitelikli edebiyatın izini sürerken yazdıklarından başka etkenlere gönül indirmez. O her zaman en iyisini yazmaya çalışır. Sonunda en iyisini yazabiliyor musunuz? Dikkat! Yazıyorsanız ondan sonra dışarıya bakmaya gerek kalmaz. Adam akıllı yazıyorsan da hiçbir şeye bakmana gerek yok. Aman dikkat. Yani çok da böyle en iyisini yazmaya çalışır, hiçbir şeyle de ilgilenmez diyor. Hemen başlayalım. Başarıya odaklanan bir yazar eserini meydana getirme sürecinde çevresinde olup bitenlerle ilgilenmez. Doğru. Dışarıya kapatır diyor gözleri. Güzel. Kendinden öncekilerin ortaya koyduğu nitelikli edebiyat yapıtlarını iyi bilen sanatçılar onların oluşturduğu izlerden pek çıkmazlar. Hayır, başkasının izini takip etmemek var. Aman dikkat burada. Devam. En iyi olmak isteyen sanatçılar bu amaçlarına giden yolların dışındaki alanlarda zaman yitirmezler. Güzel. Yani en iyisini yapmaya çalışıyorsanız çok da sağa sola bakmayın diyor. Tamam. Yani aynı şeyi söylüyor yukarıda. Yazarlıkta diyor yaratıcı olmaya amaçlayanlar daha önce işlenmiş konulardan ve anlatım biçimlerinden uzak durur. Özgünlük peşinde koşar diyor. Eyvallah, doğru. Özgün olmaya çalışıyor. Kimseye bakmamak bu demek aslında tam olarak. Sanatında sıra dışı olmaya çalışanlar kendilerine belirledikleri ilkelerle çalışır ve yalnız başarıya odaklanır diyor. Eyvallah. Sadece kendi işleriyle ilgilenirler. Bursa'da ise hayır diyor. Geçmişteki yapıtlardan da izler taşırlar diyor. Uzak bir ifade, yukarıdaki ifadeyi desteklemiyor. Çok iyi bir soru tarzı, çok iyi bir soru tarzı. Tekrar tekrar söylemek isterim. Bu mısraların bir bütün olarak içerdiği anlam aşağıdaki cümlelerden hangisiyle ifade edilemez diyor. Lütfen hazır olun bu tarz bir soruya bu sene. Bakalım hangisi o yukarıdaki anlamı desteklemiyormuş. Bir gül açıyorsa şimdi Türkiye'de aşkla, ümitle açıyor. Adsız, unutulmuş her bahçede.
Bir gül tomurcuklanıyorsa sabaha karşı gecede açmak için tomurcuklanıyor. Aşkla, ümitle, sevinçle yaşamak için tomurcuklanıyor. Eyvallah hocam, eyvallah, devam. Umudunu, aşkını yitiren kişiler unutulmuş yerlerde hayattan kopuk yaşamaktadır diyor. Hayır, olumsuz bir vurgu var. Ülkemizde insanların geleceğe ümitle bakmasının gerekçeleri oluşmaktadır diyor. Güzel, olumlu. Akıllarda olmayan bahçelerde açan çiçekler insanlara umut aşılamaktadır. Güzel, olumlu. Çevremizde yani destekleyen şeyler bunlar. Meydana gelen küçük güzellikler insanları yaşama bağlamaktadır diyor. Eyvallah, çok doğru. Doğan yeni gün içinde insanın yaşam aşkını güçlendirecek şeyler barındırmaktadır diyor. Eyvallah hocam, hiçbir sıkıntı yok. Bomba gibi gidiyoruz. O zaman doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Silgi değil kalemi kullanırsanız hocam harika olur. Süper. Sayfamız 116, 117 size ödev olarak kalıyor. Şimdi gelin isterseniz konu anlatım kitabımızın, video ders notları kitabımızın arkadaşlar içindekiler kısmına gidelim. Bir tik atalım. Orada bir konuşalım. Ne yaptık, ne yapacağız? Hadi gel. Evet, video ders notları kitabımızın içindekiler kısmını açtık. 29. günü görüyoruz. Videomuz izlendi. Lütfen tekrar tekrar izlensin. Sonra ders notlarından satır satır bakılsın soru tarzına. Sonra da aman dikkat soru bankamızdan bol bol ödevler yapılsın, çözülsün, hakkı verilsin. Adım adım gidiyoruz. Ne konuşursak onu soruyoruz. O yüzden de sindirerek gidiyoruz. Şimdi 32. gün itibarıyla değil mi? Hemen bir daha bakayım arkadaşlar. Yanlış olmasın. Yanlış olmasın, yanlış olmasın. Evet, 32. gün itibariyle paragrafa başlayacağız. 32'den 45'e kadar arkadaşlar paragraf var. 32'den 45'e kadar, yani tam 13-14 gün paragraf konuşacağız. Sonra 46, 47, hatta 46'ya kadar, daha doğrusu 46'ya kadar paragraf konuşacağız. Sonrasında 47, 48 ve 49 son 3 günümüz ise deneme avcısı bölümü. Deneme avcısı bölümünde 3 tane ayrı deneme var. 3-4 tane çok önemli denemeler var orada. Baya baya yol alacağımız denemeler var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bomba gibi gidiyoruz. Ha bu arada 37. günde evet deneme avcısı günü var. 37. günde deneme çözeceğiz arkadaşlar beraber. Sonrasında paragrafa devam edeceğiz. Yani 14-15 günlük inanılmaz bir paragraf serüveni bizi bekliyor. Yine kitabımızdan arkadaşlar anlatımımızı yapacağız, konu anlatımımızı, sonra soru tarzlarını buradan hatırlatıp kitabımızdan da örnek soru tiplerini çöze çöze gideceğiz. Yani tam bir bütünlük içerisinde gidiyoruz. Kamp bittiği zaman inşallah hiçbir açımız kalmayacak. Yeni kitaplar var, yeni kamplar var, yeni projeler var, inanılmaz hazırlıklar var, onu söyleyeyim. Sürpriz projeler var, acayip harika şeyler var. İnşallah onları da yakında duyuracağız. O zaman ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.